Bu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Bu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını silen var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını silen var mı benim gibi? Of, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Of. Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutam tutam yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutam tutam yolan var mı benim gibi? Of, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Of.